Seninle bir derdim olduğu için gelmedim ben. Yani seninle bir derdim var evet. Ama sen sen olduğun için değil. Sen o kadın olduğun için.
O kadın.
Evet. Sen o kadınsın benim için. Sen olmasaydın belki de annem...
Yaşıyor olurdu. Gençtim. İnsana aşık oldum diye düşünüyor. Gözü başka hiçbir şey görmüyor.
<gasps> Ha, şimdi görüyor mu? Ha? Yani göstermeyeyim, göstermeyeyim diyorum da... Hala aşktan, sevgiden bahsediyorsun ya. Al bak. Beni başka bir kadın zannedip attığı mesajlar. Başka hesaplarla da yazışmış bak. Aa, bu sizin dükkandaki şeytan Merve. Bak. Aşkım mekan boş. Müsaitsen bekliyorum. Nasıl? Sen kim bilir neredeydin? Belki de dolma sarıyordun seviyor diye. Nasıl inandım ya? Adamın üzerinden sahtekarlık akıyor ya. Ama sen beni dinlemeyeceksin şimdi. Yine gideceksin bu adamın yanına değil mi? E sonuçta bugüne kadar onun için yaşamışsın. Bu saatten sonra ne yapacaksın sanki?
Şurayı görüyor musun? Burası benim pazar yolum. Eve giderken yüklenirim poşetleri. Hep buranın önünden geçerim. Bir sahibi var. Rüya Hanım. Bütün esnaf önünü ilikler onu görünce. Kimse abla diyemez. Herkes hanımefendi diye dolanır peşinde. Ama Allah var. Çok iyi kuaför. Bulunduğu yeri hak ediyor.
Bu dünyada herkes bulunduğu yeri hak ediyor.